Bu kitabı başkalarına lütfen okutalım. Hem internet ortamından linkini gönderelim. Al arkadaş bak bunu oku. Hem haftalık yapmış olduğumuz işte cihatla ilgili sohbetler var. Bunlara dahil olsunlar. Erkekler erkeklere, hanımlar hanımlara dahil olsunlar sohbete. Hem de kolayca ulaşabileceği kitap ellerinde olsun. Bu sebeple tüm teşkilatlarımız bu kitabın dağıtılması noktasında herkese tek tek talimat vermiyoruz. Toplu olarak buradan duyurusunu yapıyoruz. Tüm teşkilatlarımız hem bireysel olarak hem teşkilat olarak bu kitabı alıp hediye etsinler insanlara, bunları duyursunlar. Başka türlü bir kurtuluş yolu gözükmüyor değerli arkadaşlar. Zaten yani durumlar yaklaşıyor. İnsanların boş işlerle uğraşabilecek vakti yok. Bir an önce derlenip toparlanması lazım. Derlenip toparlanma yeri de Büyük Medeniyet Partisi'nin bayrağının altıdır. Efendimiz öyle buyurdu. Ortalık kızıştı. Müslümanlar Huneyn'de çarpışırken ortalık çok karıştı. Orada insanlar dağılırken Efendimiz ne buyurdu? Bana geliniz, bana geliniz, bana doğru, bana doğru gelin diye Efendimiz bunu tekrarladı. Toplanılacak yer onun için bellidir. Bir yerde toplanılması gerekir. İnsanoğlunun şu anda bir yerde toplanması gerekiyor. O da dediğimiz gibi hilalin altı, yeşil hilalin altı. Yani Büyük Medeniyet Partisi bayrağının altı toplanma yeridir. Burada insanlar toplanacak, Müslümanlar toplanacak, derlenecek. Burada güce kuvvete kavuşacak ve kurtuluş buradan gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Başka türlü bir yerde bir şey yok değerli arkadaşlar. Bunları bir an önce insanlara ulaştırın, gayret edin.